30 Ekim 2020 tarihinde Seferihisar'da meydana gelip Bayraklı ilçemizde de büyük bir yıkıma sebep olan depremin yaraları İzmir'de hala sarılmış değil. Hal böyleyken Bayraklı ilçesi Adalet Mahallesi'nde bulunan Yanıker sitesi ağır hasarlı olması sebebiyle tamamen boşaltıldı. Fakat bu sitenin içinde yer alan 4 nolu Aile Sağlığı Merkezi ve bir eczane halen çalışmaya devam ediyor. Hekimler Aile Sağlığı Merkezi'ni taşımak için yer bulmaya çalışsalar da fahiş fiyatlar yüzünden şu ana kadar halen taşıyabilmiş değiller. Vatandaşlar korkudan Aile Sağlık Merkezi'ne gidemiyor ve böylelikle de sağlık hizmetlerinden faydalanma haklarını kullanamıyorlar. Şimdi buradan Sağlık Bakanlığı'na bir daha soruyoruz. Eğer bu binada bir yıkım olsa, orada hekimler, sağlık çalışanları ve vatandaşları hayatlarını kaybetseler, yaralansalar, mal kaybına uğrasalar bunun sorumlusu kim olacak? Buradan bir kez daha Sağlık Bakanlığı'nı 4 nolu Aile Sağlığı Merkezi konusunda göreve davet ediyoruz.